Anemi Dünya Sağlık Örgütü tarafından erkeklerde 13 gram desilitrenin, bayanlarda da 12 gram litrenin altında olması olarak tanımlanmakta. Gebelerde ise bu değerimiz 11 gram litrenin altında olması olarak tanımlanıyor. Bunun en sık sebebi demir eksikliği anemisi. Demir eksikliği anemisi toplumda özellikle genç bayanları adet gören, onun dışında hamile bayanları, çocukları, alım ihtiyacı olan insanlarda sık görülmekte. Bunun dışında da ileri yaş hastalarda sık olarak görülmekte. Demir eksikliği anemisinin en sık sebepleri genelde diyette alım eksikliği ya da kronik bir kan kaybına bağlı olarak oluşabilmekte. Dolayısıyla bu eksik olan demiri yerine koymak için doktora başvurmaları gerekmektedir. Bu hastalığın en sık şikayetleri genelde halsizlik, yorgunluk, güçsüzlük, bacaklara kramp girmesi, bunun dışında saç dökülmesi, tırnaklarda dökülme, uyuşma, konsantrasyon bozukluğu sık olarak görülmekte. Aneminin derecesi arttıkça daha çok kardiyovasküler sistemi etkilemeye başlamakta, nefes darlığı, çarpıntı gibi şikayetler oluşabilmekte. Onun dışında da santral sinir sistemini etkileyen semptomlar ortaya çıkmakta. Burada baş dönmesi ön plana geçmekte. Bu şikayetleri olan hastalar genellikle bir doktora başvurduklarında hematolojiye yönlendirilebilmekte. Bunun da altta yatan nedenleri olarak en sık kadın yollarıyla alakalı hastalıklar ve gastroenteroloji ilişkilenen hastalıklar bulunabilmektedir. Bu hastalar geldiklerinde hastanın yaşına göre, şikayetlerine göre oral veya damardan demir tedavisi verilebilmekte. İlgili uzman hekim arkadaşlara yönlendirerek altta yatan nedeni bulmaya çalışmaktayız. Onun dışında demir replasmanı ağız yoluyla en sık önerilen ya da damardan verilerek yapılabilmekte. Burada tercihler hastanın kullanıp kullanamamasına ve altta yatan hastalığına göre değişebilmektedir. Besinsel olarak demirden zengin besinler öneriliyor. Burada özellikle kırmızı et, kümes hayvanları dediğimiz tavuk, onun dışında deniz ürünleri, balık, taze fasulye, bezelye, kabak çekirdeği, bunlar demirden zengin, özellikle tercih edilmesi gereken besinlerdir.